Bütün acıları ben çektim mi? Çektim.
Normalleşmemiz lazım. Bebeğimizin iyiliği için önce sen iyi olacaksın.
İstanbul'u fethetmeye gidiyoruz.
Nursema enerjini emdi tabii.
Biraz da sanki Brad Pitt.
Sen kimsin? Büyüğün.
O deli bu eve asla giremez.
Bence de olmaz Nursema, mümkün değil. Ben bakarım almaya.
Merhaba sevgili arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti dizimiz yeni sezona bomba bit giriş yaparak biz izleyicileri ekran başına kilitledi adeta. Peki dizimizin yeni bölümünde neler bizleri bekliyor, sizler için analizi ve tahmin videosu hazırladım. Destek amaçlı videomu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Dizimizin yeni bölümünde Kıvılcım'ın bebeğine karşı olan hassasiyeti Ömer'i bu süreçte daha toparlayıcı rol istememesine yol açacaktır. Fakat Kıvılcım ve Ömer'in aralarındaki suçlamalar tam anlamıyla bitmeyecek gibi görünüyor. Öte yandan Fatih'in güç savaşı ve iş dünyasında attığı adımlar daha sertleşecek gibi görünüyor. Fatih'in yeni iş ortaklıkları ve riskli yatırımları Abdullah'la ters düşmesine sebep olacaktır. Abdullah'ın manevi yönü, umre dönüşü, değişen hayat bakışı bütün ailesine, özellikle Işıl'a oldukça fazla sert gelecektir. Bütün aileye sürekli öğütler vermesi, yönlendirmeye çalışması aile içinde çatışmaya yol açacaktır. Mustafa'nın tedavi sürecinde yeni aşamalara girilecek. Eğer doktorlar olumlu rapor verirse Mustafa'nın eve dönüş ihtimali bütün aileyi oldukça tedirgin edecek. Nilay ise korkularıyla yüzleşmeye çalışacak. Analizimizin sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın.